Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Steal Brainrot'tayım.
Ben de buradayım.
Yanımda abim var.
Hepinize merhabalar. Merhaba.
Şöyle ilk brainrot'umuz Bombardiro Crocodilo.
Oğlum Vardino mu çalıyorsun gitti ya.
Aldım bunu. Şimdi güzel adam arayacağım.
Ve server şu an çok kötü arkadaşlar. İyi adamların petlerini çalıp bir kötü petleri olsa da onları çalıp oyundan çıkartmaya çalışacağız. Bakın şurada, aha benim petimi çalıyorlar. Bir dakika, Naughty Naughty mi? Kötü bir pet Naughty Naughty ama çalıyorlar ya.
Şuradan kötü bir brainrot'umuzu silelim.
Şurada Alessio falan var. Şurada arkadaşlar Mehmet diye birisi var. Tek katlı base'e. Büyük ihtimalle hile yani. Petlerini alıyor. Duvarların içinden falan geçiyor. Çok değişik bir şey. Hile sanırım.
Hani iyi bir şey olmadığından öyle base'imi boşaltıyorum.
Base'in çok dolu senin de ya. Ben şuradaki adamın petlerini çalacağım. Senin yanındaki. İyi birisi girdi mi bu arada? Server girdiyse çalmayı deneriz. Tamam, ben buradaki e, Los Orcalitos'u çalacağım. Eğer iyi bu, bu adamlar oyundan çıkmazsa başka server'a geçeriz zaten.
Jingle jingle soru satmayayım, dursun.
Evet. Şurada da bir tane adamda da var. Jingle Jingle Sahur. Bu arada arkadaşlar sizin hangi petleriniz var yorumlara yazmayı unutmayın. Bizde spagetti, tank tank, kela tank vesaire var.
Trade isteyen yorumları yazsın.
Evet.
Bir dahaki videoda onun yorumunu okuyacağım.
Ben şu an Los Orcalitos'u çalıyorum arkadaşlar. Adama türet vurdu.
Geliyorum ben de.
Ve petini çaldım.
Şu anda
Hatta bir kere daha. Aha bir kere daha vurdum arkadaşlar.
Odin Doom var. Ben de geliyorum.
Tuttum.
Adam oyundan çıktı.
Evet çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Amacımıza ulaştık. Ama bu sefer de base'i bomboş yani.
Başka server'a geçelim mi? Başka server'a geçelim mi?
Biraz daha bekleyelim. Şu adam büyük ihtimalle çıkar biraz sonra ya. Şu adam server değiştiriyordu büyük ihtimalle.
Tamam.
Onun şey yapmasını bekleyeceğim. Senin base'in açıldı bu arada. Dur tamam ben vururum.
Vurdum adama.
Gitti. Dur dur vuracağım. İndeksini alıyor bir tane, tamam. Vurdum.
Şu şeyi yok edeyim. Yok oldu zaten.
Tamam.
Oğlum server değiştirelim o zaman.
Tamam, sen benden katıl.
Şöyle bakayım.
Şu çarkı çevireyim geçelim.
İmkanı mı? Yok. Evet, çevir şarkı. Çevirdin mi?
Çevirdim, bir şey çıkmadı.
Tamam, çıkabilirsin. Evet. Petlerini aldılar. Bu arada şurası boş. Aha! Çok iyi pet geldi bu arada. Tekrar gel bence. Tekrar gel. Tekrar gel.
Geliyorum.
İyi pet geldi bu sefer. Pet elime aldım şu anda. Bekliyorum. Gelmeni. Aha, adam oyundan çıktı ve pet elimde kaldı. Şu an gidiyorum. Pet elimde ve çaldım peti.
Biraz bekleyelim.
Şöyle yeni gelen tavşan peti.
Bekleyelim mi, gidelim mi?
Bence bekleyelim çünkü iki tane boş yer var buraya. İyi bir... Oha! Senin yanındaki adama bakar mısın?
Aha, beş milyonluk pet var.
Yanındaki adama gel. Acil gel. İçeri gir. Peti al, peti al, peti al. beş milyonluk. altı saniye var. Turet koydu. Ah, çıktım, çıktım, çıktım.
Arkadaşlar evet çıktım. Ve beş milyonluk pet çaldım arkadaşlar. Tamam tamına beş milyonluk pet çaldım.
Hayır, bir tane adam oyuna daha yeni girdi.
Ve bunu hemen üçüncü kata koyuyorum.
Vurdum. Buna da tokat attım. Los Arcaltes'im gidiyor. Hayır, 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 hayır.
Geliyorum.
Hayır, adam bana tokat attı. Çalınmadı.
Tamam, Coco Fanta'yı almaya gerek var mı ortadan?
Hayır, çalınmadı. Oğlum tamam. Tamam. Tamam, o petler en azından orada duruyor. Bu arada şu Los Arcaltes meow efekti yani çalsam mı? Ama bence meow efektli olması bir şey değiştirmez. O yüzden çalmayacağım.
Yani petlerin gücüne ve verdiği paraya bakarsak bence işe yaramaz o.
Evet. Aha, burada bir tane daha boş adam var. Yine aynı adam girdi ya. Şurada bir kötü adam girmiş ya. Hiçbir şey peti yok. Şu adam yeni... Aha! Yeni giren adama bakar mısın? Çok iyi bir secret'i gözüküyor.
Bakayım hemen.
Ben de bug'lı karakter olduğu için hemen çalabilirim. Sen korusan yeter bana.
Taret kırayım mı?
Kırma kırma benim. Benim sen de sadece dışarı çıkıp adamı tut. Dışarı çık. Bana sakın bazı sof atma. Hayır ya, bu adam Daisy'nin sahibi mi?
Pet sattı.
Evet, satmış. Hak ettim onu. Bu arada ben şu alt iki katlı olan adama gidiyorum ya.
Şu adamın
kırk saniyesi varmış.
zaten direkt yanım benim. Çalabilirim belki. Çıktı o da.
Evet. Çıktı mı? Evet, çıkmış ya.
Ben bezin içinde bekliyorum.
Pet yok bu arada, çıkabiliriz.
Bu adam da ikide bir bizim server'a giriyor ya Salih. Ya bazı adamlar full vuruyor ya bu serverdaki çok fazla.
Başka server'a geçecek mi?
Yok yok, biraz daha bekleyelim. Adamlar çünkü girişik falan yapıyorlar.
Ben şu nasıl tipi takası çalacağım.
Çal ya istediğin gibi.
Adam kilitledi.
Aa, sen Lavaka'yı çalmış mıydın?
Evet.
Evet, ben adamın karlı pet çalmaya çalışıyorum. Şu tavşan olanı da bir tane adam bana Medusa atmıştı. Neyse.
Benim açılmasında da daha çok var.
Hala bekliyorum ben.
Pek yok hiç.
Neyse çıkalım o zaman. Benden katıl sen. Çıkabilirsin.
Tamam ben çıktım.
Ama benden hemen katıl. Ben çünkü böyle iyi serverlara girmenin bir taktiği var. Biliyorum. Güzel bir server'a gelir gelirim inşallah. Şöyle bir deneyelim.
Tamam bekliyorum.
Evet. Evet, şu an giriyorum ve girdim.
Senin önün açılsın, ben senden katılacağım.
Şu an birinci sırada diyor bende. Evet, bekliyorum hala.
Ben senden katılamıyorum.
Evet, şu an katılamazsın. Benim biraz girmem lazım. O yüzden bekliyorum. Olmazsa sen girersin normal bir şekilde. Ben birinci sıradayım hala. Evet, katılıyorum.
Tamam.
Benimle gelebilirsin.
Senden şu an girdim.
Bu arada oyuna yeni gelen petlerden çıkarabilenler varsa çok şanslılar yani.
Bende de şunca katılıyor diyor.
Şu Dragon Cinger'ini falan çok güzel gözüküyor. Evet, bir tane adam benim altın altımı çalmaya çalışıyor.
Benim de şu an petlerim çalıyor olabilirler belki.
Medusa attım. Bir tane megafon bastım. Kitleyemedim bu arada.
Aha benim petleri şu an çalmıyorlar şu anlık.
Kitledim.
Ben de base'imi kilitleyeceğim.
Tokat geçireyim şuna bir tane.
Ben de base'imi kilitledim. Adam benim secretlarım varken gidiyor şey çalmaya çalışıyor. Şuradaki bir adam hile direkt peti eline aldığı gibi base'ine gitti.
Nasıl yani?
Direkt eline al direkt şu adamın ismi Shelly Kit.
Hangi, sendeki mi?
Adam direkt peti aldığı gibi base'ine ışınlandı.
Oha.
Hile adam.
Vallahi mı? Hangi peti?
Evet. O dindino.
Sende miydi?
Evet. Eline aldığı gibi base'ine ışınlandı adam.
Hiç çalmamış ama.
Ya da bende dondu.
Çalmamış.
Benden peti oldu.
Bir de Odin'de mi vardı?
Evet. Bir bakayım mı?
Bu arada sekiz nokta yedi milyon. İşimize yarar mı? Yarar. Koş.
Adamın base'inde de yok. Adam sanırım satmış alıp.
Yeni biri girdi mi bakar mısın?
Ama secret'ta birisi var. Ama Fuji'de.
Bir şey diyeyim mi? Orada, orada çok iyi bir şey vardı. Şurada adam petlerine bakıp çıktı.
Aa, Rainbow şey var. Adam da hileli adamda.
Bence o hileli değil ama.
Ya ben de oyundan diyor da adam hileli. Adam Rainbow çıkartmış.
Evet. Oo, Tortugi'nin furtunisi var. Ha, bu senin arkadaşın mıydı?
Evet.
Evet, Y Z R D.
Durun yazayım be. Hı.
Evet. Hala beklemeye devam ediyoruz. Ben şöyle kardeşimin arkadaşı bu. Bunu koruyacağım bir. Petini çalmaya çalışıyorum. İndi adam. Ben tokat geçirdim. Evet, çıktı.
Pelerini kalmadı değil mi?
Elinde kalan tokat vurdum sonunda. Evet, burada boş taban var. Just... Oha, base'ine bak adamın. Base'ine bak. beş yüz tane. Yeni gelen Snowman petinden var.
Geliyorum hemen.
beş yüz tane, yemin ederim ki beş yüz tane var.
Dur. Ben de hemen geldim.
beş yüz tane alın alın alın, beş yüz tane var.
Aldım. dokuz, sekiz, yedi, altı.
Bu adamdan baya çok fazla var çünkü. Buranın bir dört beş tanesini çalarsak bizim için çok iyi bir artı yani. Çıktık. Hayır, bana vurdu.
Bana vuramadı. Ama ben gidiyorum.
Geliyorum.
Bana da vurdu.
Vurdum. Oha, adamın base'ine bak. beş bin tane var. Çok fazla cidden. Göstersene base'i. Şu base'e bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. on iki. on iki tane şu Bunny Man petinden var. on iki tane. Gerçekten bayağı fazla bir pet. Yani bayağı fazla bir sayı.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Harbi o adam hile olabilir mi? Heh, değilmiş, tamam. Evet, tokat geçirdim.
Şuradan ben peti yine alıyorum elime.
Adama bir tane daha tokat vurdum.
Eğer adam oyundan çıkarsa pet benim olur belki. Hayır, birisi benim lava kamış alıyor. Dur. Reset çekmem gerekiyor.
Benim beynim. Aha, açık. Arkadan götürüyor. Vallahi vurdum. Çok iyi vurdum şöyle.
Tamam. Kilitledim ben.
Ama
Evet, arkadaşım da abone olun diyor.
adamda çok fazla var. Şu anda. Ben ikinci kattakini götürmeye çalışacağım.
İkinci kata bakmıyor sanırım.
İkinci kata çok. İkinci kattan da kilitli olabilir de bilmiyorum. Daha yüz tane var.
Benim serverda kalalım çünkü beş yüz tane şu petten var. Adamda cidden yani çok fazla.
Hmm, durabiliriz.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Radyoaktifler arkalitas varmış. Kaç milyon veriyor?
Aa, kötü ya.
Çok kötü. Şu adamın base'ini açılsın. Ondan alırız.
Ya benim Nalsin altımı çalmaya çalışıyor şu adam ya. Oyunda bir bug'da Mehmet. Bu arada bu Mehmet hile arkadaşlar bak. Asla bir şekilde adam vurmuyor.
Bir de ben geleyim.
Hile. Heh, vurdum.
Dur.
Adamın oyunu ya bug'da ya adam bug aç, hile açıyor. Yani çok değişik bir şey var yani. Bayağı hile gibi bir şey. Baksanıza şuna. Adam duvarın içinden geçmeyi deniyor.
O an hiçbir adamda iyi pet yok. Sadece şu adamda var ama adam da base'ini durmadan kilitliyor.
Evet, şu an çok fazla petler var. Bekliyoruz hala. Bekliyoruz.
Ben içeriye giriyorum.
Ben bu arada üst kattan çalacağım bilgine.
Ben birinci katta şu an elime aldım peti. İnşallah görmez.
Şu an almadım.
Görmedi adam.
Sen biraz adamı oyala bence. Adam sana vurmaya geldiğinde direkt adama Medusa falan.
Ha, vurdu.
Aha vurdu mu? Aha tam elime alacaktım çıktı.
Çıktı ama.
Hayır hayır hayır, arkadaşının petini çalıyorlar.
Dur.
Tokat geçiriyorum. Aha vurdu arkadaşın.
Dur tamam. Şu an.
Boş tavana beklemeye devam. Bir de bir anda Dragon Cannelloni geliyormuş.
Yok bizde şans yok.
Böyle çok böyle şey olurdu. Stresli bir. Çalamasaydık bile. Hayır, arkadaşının petini çalıyor.
Tamam ben.
Tokat. Vurdum.
Vurdum ben. Şuradan bir git gidiyorum ben.
Aa, Nubini geldi. Beklediğimiz yer. Mehmet kim arkadaşlar? Tam geçirdim şu adamı.
Abi.
Evet. Oha bir adam mı girdi iyi bir petli?
Benim Nubini Santanini'mi kim çalıyor ya?
Mehmet. De vuruyorum şu an hile sanki ya. Adam altın altıyı çok istiyor. Altın altıyı elime ben aldım. Altın altıyı alması için önce benim geçmesi lazım.
An pet yok. Ben base'ini koruyorum.
Gidelim.
Tamam. An iyi pet yok. Başka server geçecek mi?
Şu boş tavana biri gelince geçeriz. Benim yanımdaki veya senin yanındaki. O adam uçan oğlu taktiğiyle alttan aldı peti şu an götürüyor ve dışarı çıktı. Şu an çalabilir.
Birisi benim lavakamı çalıyor.
Tamam pert attım.
Şu an hiç pet yok. Sıfır.
Evet. Aha birisi girdi. Lavakka Placenta var.
Tamam.
Üst kattaki peti gördün mü? Oha.
Yok. Ne vardı?
Dört efektli los şey kukarachas. Dört efektli.
Ha.
Koş. Acil koş. Acil koş. Acil koş.
Santa Hotspot.
Santa Hotspot.
Hem de Rainbow.
Rainbow değil oğlum.
Rainbow değil mi?
Aldım elimi, aldım elimi.
Ben...
Beni koru, beni koru. Adam, adamın bir şeyler yap.
Adamın önüne açıldığımı taş atacağım adama. Yaklaşma sen.
Evet, beni koru, beni koru. Bekliyorum.
Ben koruyorum. Adamın önü açılırsa adamı direkt vuracağım. Sen yandan geç. Ben yandan.
Aç. Mesat. Mesat.
Adamı attım.
Evet, evet. Koş, koş.
Adam. Tuttum da adamı.
Çaldım.
Adamı tuttum da. Dur başkaları da çalsın.
Çaldım be.
Bir daha çalabilirsin istersen. Adamı kendi base'ime hapsettim. Adamı kendi base'ime hapsettim. Dondurdum adamı. Yine tuttum. Çalın.
Tamam tamam, böyle çaldık ya, yeter yeter. Daha adamın peti kalmadı. Bırak bırak.
Dur bir de ben çalayım.
Hı. Bir de, bir de sen çal.
Adam vuruyor. Neyse.
Adam değil o kuzey arkadaşım.
Yani çalsınlar.
Bu arada tam hotspot çaldık. İyi pettir yani.
Adam hala base'imin içinde duruyor.
Yani çok da iyi denmez ama yine de iyi yani.
Adamı hala tutuyorum.
Santa Hotspot, Bunny Man, Naughty Naughty, Los Arkadaşım falan var yani. Abi senin kuzenin, kuzenin diyorum ya. Kafam karıştı. Arkadaşın çalıyor. Tokat vurdum ikisine de. Ama şu an yere yapıştı. Sana da vurayım bir tane.
Bana niye vuruyorsun? Neyse ben de biraz daha çalmak istiyorum.
Evet, çaldı bu arada. Arkadaşım.
İndeks tableti Fero'yu alacağım adamdan. İndeks yok.
Bende yok muydu Rainbow?
Yok, tableti Fero yok.
O zaman alama bence ya. Ne dersin?
İndeks yok, indeks yok. Şimdi de satacağım.
Senin arkadaşın Coco Fanta çaldı ve üst katlara taşıyor. Evet, boş tamam. Büyük ihtimalle şu anda buraya çok iyi birisi gelebilir. Şu an çünkü az önce gördüm yani çok iyi bir adam gelmişti.
Şu yanımdaki adam on pet çalmaya uğraşıyor, hiç çalamıyor.
Şu an Tortugini var bu arada şurada. Ne diyorsun, çalar mıyız?
Tartagini mi var?
Evet, Tortugini. Aa, biri senin Santa Hotspot'unu çalıyor.
Onu boş ver. Zaten iyi şeyleri ben, bence kötü şeyleri çalmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Bomba attı.
He?
Dedim. Bilmiyorum Ya bakarız.
İyi bir secret yok mu hiç?
Az önceki Los Cucarachas çok iyiydi ya. dört efektimdi, dört.
Böyle bana
Orada gözümün önünden kayıp gitti.
bana en kötü bir lava representa olabilir bana.
Petlerine bakıyorum.
En kötü.
O petini çalıyorlar.
Tamam sen engelle, ben basic dedim.
Bomba attım adama. Son anda.
Tamam.
Adam yukarıdan koşuyordu.
Şu adam hep çalmaya çalışıyor, çalamıyor da. Bir de uzun boy yapmış kendine.
Son Son anda havadaydı, bir bomba attım. Ben direkt yere bak. Bomba çok iyi ya, baksana.
Adam reset çekti.
Bak şimdi. Bak. Boom.
Yani iyi pet yok.
Ben arkadaşın şu an peti çalmaya çalışıyorum. Arkadaşını koruyacağım. Vurdum. Hangi adam?
Bu adam ben
Hangi adam? Hangi adam?
ben içeriye girebiliyorum. Arkadaş bekle.
Taş attım adama. Nasıl arkadaş ekliyor?
Bekle.
Vallahi mı diyorsun?
Alıyorum ben.
<laughs> Çok saçma bir şey oldu şu an. Çaldın mı?
Çaldım.
<laughs> Adam bizi arkadaş eklemiş, çaldık direkt petini ya.
Aa şu adama gel.
Benim yanımdaki adama koş. Acil.
Dur panda için bana panda için şey çalıyorum şu an.
Benim yanımdaki adama bak. Lavakka prezente bak. Hayır. Bak.
Ben alacaktım yazıyor.
Benim bak.
Tamam şu lava representeyi alabiliriz. Ben de geliyorum. Adam izin vermiyor. Ben, benim birazdan base'im açılabilir. Hani daha yeni kapatmıştım değil mi?
Benim daha seksen dört saniye varmış. Onda yani bayağı bir secret çaldık.
Arkadaşlar birazdan videoyu kapatabilirim.
Bu secretlarla da bir fuse atarız yani. Şu an video kaç dakika oldu?
yirmi bir, yirmi beşte kapatacağım büyük ihtimalle.
yirmi bir. Bayağı bir dakika oldu. Arkadaşlar Lucky Block spawn edeyim mi özel serverda? O zaman özel server'a geçelim ve bir Lucky Block açalım. Ne dersin?
Tamam. Ben de geliyorum hemen.
Tamam hadi bir özel server'a geçelim o zaman. Petlerini koruma altına al ve özel serverda bir Lucky Block spamlayayım. Bayağı üç yüz doksan beş tane benim şekerim varmış.
Onu ben mi açacağım sen mi?
Sen aç.
Tamam.
Sonuçta video çeken bile sensin yani şu anda. O zaman ben server'ıma geçiyorum. Ben gel. Şöyle geçtim server'ıma.
Girdim ben de.
Sen de girdiysen çok iyi.
Arkadaşlar trade isteyen yorumları yazsın.
Evet, bir de gold spagetti falan var ya. Bir kere La Secret'ımız vardı arkadaşlar. Bir tane adama şey dedi, adam admin panel atacağım falan filan demişti.
Ee, ne der?
Sonra aldı peti, oyundan çıktı. Bayağı üzülmüştüm La Secret kombinasyon. Hatta indeksini göstersen.
Adamın hatta altın kapitanı muhabbeti falan vardı adamın.
Evet. Evet. Hatta sen indeksini göster ya. İndeksinde var La Secret.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Da o zaman Lucky Block spamlayayım.
Bu gerçek. Şu an Steal oynuyoruz.
Evet, Lucky Block'u spamladım ben.
O zaman aşağı iniyorum hemen.
Ama ben Lucky Block'u şöyle bir alayım da sen de göster.
Ben alayım mı?
Tamam tamam sen.
Tamam, ben indeks açtım.
İndeksi de göster hemen.
Hatta bir aralar Garama bile vardı beş yüz milyon. La Secret burada.
Evet, beş yüz milyon. Garam Oxford burası vardı.
Garama.
Garama bir, biraz altta.
Bizim altın spagetti var.
Evet, biraz altta Garama var.
Garama burada. Görünmez gözüküyor.
Evet. Garama boom.
Böyle.
Evet, sen Lucky Block'u aç, o zaman videoyu sonlandıralım.
Tamam. Açtım.
Boom. Patlattım, belki bir şans falan gelir.
Hadi. Yine Secret mi Secret.
Evet, yine değil. O zaman bir de fuse at, videoyu kapatalım. Kötü secret'larla evet bir fuse at.
Video atabiliyor mu? Üç tane yok mu?
Hayır, lava Tortugina şu
He, bir de üçteki bir tane.
Lavaka presente, bir de Lavaka presente. Onları fuse at.
Senden bir tane alayım mı?
Yok yok, benden alma.
Ha. Tamam, ben şu Bonnie Man'i at.
Ben senden alayım. Ben senden alayım.
Tamam, Bonnie Man'i atıyorum ben.
Bana atma bence ya. Onun bir tanesi kalsın.
Ama şu beş, beş milyon veriyor.
Bir tanesi kalsın ya. Ben Santos Spot, e, Naughty Naughty bir de bir tane daha Bunnyman atacağım. İki tane Bunnyman atıyorum.
Tamam, ben attım.
Bunları da bir short videomuzda atarız. Ne çıkabilecek diye.
Evet, belki çekiliş yaparız.
Evet.
İyi çıkarsa.
Bir toplu bir açılım yaparız. Evet, şöyle şunları da hemen atıyorum ben Santos Spot'u. Bunu da attım bunun. Sonra bir tane daha Bunnyman. Bunu da aldım elime.
Ama benim bunu mu atayım bunu mu?
Gidiyorum. Bilmem.
Tamam, beş milyon atıyorum ben.
Attım bu arada. Ben de şu anda en fazla Chicleteira, Noltera ve Ho Ho Sor falan çıkabiliyor. Sen de?
Ben de şunu atayım. Ben de radyoaktif de çıkabiliyor bunu attığım için.
Evet. Bak bakalım, sen de Ho Sor çıkıyor.
Bakayım.
O zaman bak basabiliriz.
Tamam, bastım ben.
Bastım.
beş tanesi radyoaktif çıkıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, o zaman sen hemen kapatış şu yap.
Evet. Ve görüşürüz.
Bana da.